Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Biz şu anda Adıyaman'ın eee neresiydi abi burası?
Kösedeli köyü. Adiyaman Besni Kösedeli beldesi.
Belgesindeyiz. Eee, bir fırınımıza geldik. Buradaki burası küçük bir mühit. Aşağı yukarı 3000 çok küçük, ufak bir kasaba.
Evet, evet. Ufak bir kasaba.
Fırına geldik. Fırında eee, ihtiyaç sahibi insanlar veresiye şöyle veresiye defterini göstereyim ben size.
Göster verisini. Evet ödeyemeyenler zaten.
Eee, ödeyemeyenler, ihtiyaç sahibi olan insanlar e, ekmeklerini buraya yazdırmış. Biz de bu veresiye defterini, defterini e, satın aldık Avusturya'dakiler e, grubu adına. Şimdi biz bunu parasını ödedik. E, parasını, parasını ödüyoruz abi.
Ödemedik daha. Gösterelim. Ödüyoruz.
6000 liraya anlaştık.
Aynı zaman aynı zamanda da bugünün dağıtılacak tüm akşam e- ekmeklerinde Avusturyadakiler sayfası olarak sizlerden aldığımız hayırlarla ödüyoruz.
Karşıladık.
Abim de kabul ediyorsun değil mi abi?
Ediyoruz abi tabii.
Tamam abim de kabul etti.
Bizde sıkıntı olmaz.
Rabbim yapmış olduğunuz yardımları e, izzeti, der, izzeti dergahında kabul ve makbul eylesin.
Kabul etsin.
Şimdi bu defteri biz fırında yakıyoruz.
Bence onu hatıra olarak al yanına.
Yanamam alayım.
Yanına al hatıra olarak.
Bence yak. Bence yak. Yak yak. Bence Biz görmeyelim. Kimsenin ismini de görmeyelim.
Şöyle yapalım abi, öyle değil. Sen
Tamam onu yapıp içeri atacağım. Şey yap içeri atacağım.
tamam yap. Görelim abi. Yalnız o öyle yanmaz ama.
Bunu ben bir içeri attıktan sonra onun artık işi bitmiştir.
Tamam içeri attı yandı aynen.
Tamam. Abim sen belediyede çalışıyorsun değil mi?
Evet. İşte belediye çalışıyor.
Tamam siz şahitsiniz. Doğru mudur abi?
Aynen.
Tamam.
Bugün, bugün ekmek dağıtılacak abi.
Tamam. Ekmek de dağıtılacak.
Ha, bugün, bugün de abi el alttan ekmekleri dağıtılacak.
Tamamdır. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin.
Kabul etsin.